Güzel bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sukulentlerimden birkaç tane yaprağını çoğaltacağım ve çoğaltma ile ilgili kısaca bilgiler paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Sukulentleri yetiştirmek de çoğaltmak da çok kolay. Bakımları da çok kolay arkadaşlar. Evde herkesin kolaylıkla bakabileceği türlerden biri sukulentler. Yeri geldiğinde sulamayı unutuyorsunuz. Yeri geldiğinde hiç besin vermenize gerek kalmıyor. Buna rağmen bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyor. Çok güzel çiçekler açmaya başlıyor. Özellikle bahar aylarında böyle daha güzelleşmeye başlıyor. Sukulentler güneş ışığını, aydınlık ortamları çok sever. Böyle güneş alan bir yere koyduğunuzda daha güzel, bakın gördüğünüz gibi çok güzel formda olurlar. Gölge yerlere koyduğunuzda da maalesef böyle boyları uzamaya başlar. Biraz daha formu çirkinleşmeye başlar. O yüzden böyle bol aydınlık olan yerlere, cam kenarlarına koyabilirsiniz. Ama tabii yaz aylarında aşırı sıcak olan, aşırı güneş olan yerlere koyduğunuzda da renkleri böyle biraz daha farklı olur. Tonları biraz daha böyle kırmızıya döner. Nasıl çoğaltacağız? Bir tane dalını, yaprağını alıyoruz böyle. Bakın birçok yaprağı var. Özellikle alttaki yapraklardan almaya özen gösterin. Birkaç tane yaprağını alıyoruz. Bakın böyle yaprakları kopardık. Toprağımız var. Toprak olarak herhangi bir toprağı kullanabilirsiniz. Çok fazla sulama yapanlar, altında drenaj delikleri olan, bakın mesela bu saksının altında drenaj delikleri yok ama iç saksım var benim. İç saksım var. Çok fazla sulama yaptığımda bu drenaj deliklerinden su akıyor. Gerektiğinde tabii bu iç saksıdaki suyu dökebiliyorum. Siz de bu şekilde drenaj delikleri olan saksıları kullanırsanız köklerde çürüme meydana gelmez. Sukulentlerle ilgili en çok karşılaşılan durumlardan biri kök çürümeleri. Kök çürümelerinin başlıca sebebi de fazla sulama maalesef. Çok fazla suladığımızda toprağın içi çamur haline geliyor. Bitkinin köklerinde de maalesef çürümeler, mantar oluşuyor ve çürüyor belli bir süre sonra. O yüzden sulama konusunu çok fazla yapmayacaksınız. Sukulentler dediğim gibi gerektiğinde bir ay sulamasanız bile bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu şekilde toprağın üzerine sadece böyle koyuyoruz bakın. Toprağın içerisine kesinlikle gömmüyoruz. Sadece bakın gelişigüzel toprağın üzerine böyle atıyoruz. Hiç içerisine gömme ya da dikme gibi bir şey söz konusu değil. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın birkaç tane yaprağı daha koparalım. Üzerine koyalım. Ben farklı türleri aynı saksının içerisine koyuyorum. Bu daha güzel bir görüntü olmasını sağlıyor. Bu tabii benim sukulentlerimin sadece birkaç tanesi. Çok fazla sukulentim var. Çünkü özellikle sıcak bir iklimde yaşıyorsanız en kolay bakabileceğiniz bitki türlerinden birisi sukulentler. Ben de Alanya'da yaşadığım için çok fazla sukulentim var. Sıcağı seven bir bitki olduğu için oldukça güzel gelişim gösteriyorlar. Bu şekilde saksımın üzerine koyduktan sonra bir miktar su döküyorum. Sulamayı bu aşamadan sonra çok fazla yapmanıza gerek yok. Arada bir hafif nemlendirseniz yeterli olur. Bazen yaprakları çarptığımızda kırılabiliyor yapraklar. Ve ben o düşen yaprakları değerlendirmek için hemen böyle saksının üzerine atıyorum.
Belli bir süre sonra bakın böyle yavaş yavaş kökler oluşmaya başlıyor. Bunu mesela 3 gün kadar önce koymuştum. Bakın şöyle 3-4 gün oldu buna. Hemen gördüğünüz gibi yeni kök oluşmuş. Daha yeni yeni filizlemeye başlayacak. Yine şunu göstereyim bakın. Yaklaşık bir 10-15 gün önce koymuştum. Belli bir süre sonra böyle oluyor. Zaten artık bir kere toprağa böyle tutunmaya başlarsa çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Sukulentleri çoğaltmak dediğim gibi çok kolay. Sadece toprağın üzerine atmanız yeterli olur. Bakın şöyle bir yaprak göstermek istiyorum size. İlk zamanlarda bu ana yapraktan besleniyor bu bitki arkadaşlar. Yavru ana yapraktan beslendiği için belli bir süre sonra artık bu ana yaprak gördüğünüz gibi böyle kurumaya başlıyor. Bu ilk zamanlarda dediğim gibi o yüzden çok fazla sulamasanız da bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama ilerleyen zamanlarda artık bu ana yaprak kuruduktan sonra sulamayı ihmal ederseniz o zaman bu kökler kurumaya başlar. Bakın bu artık neredeyse kurumaya başlamış. Bunu artık sulamayı ihmal ettiğimizde maalesef bu çoğalmaz. Büyüyemeden kurumaya başlar. O yüzden ana yaprak kuruduktan sonra sulamasına dikkat edeceğiz. Çok fazla da su olmayacak. Az az da olsa sulama yaparak bitkinin gelişimine destek olacağız. Bakın gördüğünüz gibi bunda da ana yaprak kurumuş ama kökler oldukça sağlıklı. Çünkü toprağa artık tutunmuş. Topraktan da nem aldığı için oldukça sağlıklı bir şekilde gelişim gösteriyor. Peki bu toprağın üzerine koymuş olduğunuz sukulent ne kadar sürede gelişim gösterir? Bakın şu yaklaşık 15 gün önce koymuş olduğum bir sukulent yaklaşık 15 gün içerisinde bu aşamaya geliyor. Yani 15 gün içerisinde, 10 gün içerisinde bu büyüklüğe geliyor. Tabii bu biraz da havanın sıcaklığına bağlı. Bahar aylarında bitkiler daha hızlı gelişim gösterir. Yine sonbahar aylarında da biraz hızlı gelişim gösterirler. Yazın çok sıcak, kışın da çok soğuk olduğu için biraz daha yavaş büyüme olur. Siz ilkbahar ve sonbaharda özellikle köklendirmeyi düşünüyorsanız daha hızlı bir şekilde büyütebilirsiniz. Ama sukulentleri ilkbahar, sonbahar, yaz her mevsimde rahatlıkla köklendirebilirsiniz. Her mevsimde rahatlıkla çoğaltılabilen bitkilerden birisidir. Kanalımda sukulentlerin yetiştirilmesi, büyütülmesi, sukulentlere verebileceğiniz besinlerle ilgili de yine birçok video mevcut. Sukulent bakımı konusunda videolarımdan faydalanabilirsiniz. Beril'in Hunerleri YouTube kanalında yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.